De muhtemelen oradan geçti yani.
Mısır'a merakın varsa altı saatlik videom var. <laughs> altı saat izlenmez ama.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ben eskiden şöyle Illuminati falan muhabbetleriyle uğraşırken bayağı ilgiliydim Mısır'la da. on beş sene geçti aradan. Bilgilerim şey oldu yani, e, köreldi. Bu Horus Morus, Isis Osiris muhabbetleri falan.
Hı hı.
Ya ben hala benim o Illuminati yazılarımda ben mesela hala çoğunda aynı fikirdeyim. Bir hatam şu oldu. Sanki Illuminati diye bir tane şey varmış da o dünyayı hükmediyormuş. Hayır. Bir sürü elit, elit grup var abi. Bu güç istenciyle alakalı çok doğal bir şey. Yani bir sürü elit grup var. Çatışma halindeler ama bazen birinin borusu ötüyor. Bazen biri galip geliyor. İsmini Illuminati koyduk. Mehmet de olabilir. Hiç sorun değil ismi. Hani bunu yeterince vurgulayamadım. Bana çünkü çok soruyorlar. Onu da burada cevaplayayım. Fikirlerin değişti mi? Niye yazmıyorsun? Yazmama sebebim fikirlerimin o konuda değişmesi değil. Ee, sadece konuya ilgimi kaybetmem bu. Daha çok dine, felsefeye yöneldim yani son yıllarda. O son on senedir falan ve bundan gayet memnunum. Yemişim dış siyaseti. Daha çok kendimi ilgilendiren konularda e, şey yapmayı, tartışmayı seviyorum. Şey okumayı, düşünmeyi seviyorum ve felsefe, din bunun için yegane araç. Bir de felsefe ve felsefeyi ve dini bu kadar sevince çalışmış gibi hissetmiyorsun abi. Yeni bir şey öğrendikçe müthiş bir haz duyuyorsun, biliyorsundur bunu. Oh, yeni bilgi. Hele bir de işe yarar bir makale gördün mü, nokta atışı makale okudun mu? O abi hazzı çok acayip öğrenmenin. Ki bu öğrenmekten haz almasaydık insanlık buraya gelemezdi. Çünkü hayatta kalmak için insan öğrenmek zorunda. Hayat standartlarını yükseltmek için öğrenmek zorunda. Ama maalesef doğasına, tabii doğamız her zaman rehber olmaz ama doğamızda olan bu öğrenmeye çok kayıtsız çok insan var. Tabii bir insan her şeyi öğrenmek zorunda değil ama bazı şeyler de bilinmeli ya. Hani ne bileyim, bazen ben yayınlarda da oluyor. Herkesin bildiğini zannettiğim bir terim kullanıyorum. O ne diyen birkaç kişi çıkıyor. Allah Allah diyorum yani. Toplumca sahiden öğrenmeye olan iştahımız çok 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 az. Çok düşük. Yani
Aslında çok yüksek olması gereken bir dönemdeyiz. Çünkü tabiri caizse
kesinlikle. Kesinlikle.
avcı toplayıcılığın bilgi avlayan bir çağına geçmiş durumdayız yani. İnsanlar her yerden bilgi edinebilir, her yerden bir şeyler okuyabilir, belgesel izleyebilir, açık kütüphaneler var, açık ansiklopediler var. Yani önün bilgi kaynağı.
İnternet var artık ya. İnternet diye bir şey var abi.
Yani millet eskiden bir maaşını ödeyip bir yerden kitap bulup okuma söküp kendi kendine öğrenmeye çalışıyormuş. Şimdi önümüzde binlerce, milyonlarca bilgi kaynağı var. Burnumuzu kıvırıyoruz, gidiyoruz yani.
Evet.
Bu da şeyden, çok bilgi olunca çok yalan da oluyor, çok clickbait de oluyor.
Aynen.
Herkes konuşuyor, insanları öğrenmekten soğutuyorlar.
Tamam. Clickbait demişken Cemre Demirel'le kozlarımızı paylaşıyoruz gibi.
O ayrı kar- e, paylaşıyoruz kardeşim, bak buyur.
<laughs>
İlla yumruk mu atalım? İlla kavga mı edelim?
<laughs> Sen yumruk atalım deyince benim kızarıp bozarmam gerekiyordu değil mi? <chuckles>
<laughs> Hiç oradan bağlantı kurmamıştım ama.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Bu arada bir tane chat gelmiş.